Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Zeynep Nalbant. Hocam kendi videom, sizin eleştirileriniz çok önemli benim için. Şimdi bundan sonra yayının tamamı size ait. Okey, ben başta bütün anlatacaklarımı anlattım diyeceğim. Öyle galiba. Bir tane unutmuş muyum? Şöyle ona da bakacağım. Onu da unutmuşsam bile sonra hatırlarım. Şimdi efendim Özgüncüm?
Var hocam. Bir tane var hocam.
Ha evet, onu da ayıralım. Tamam, dur şuraya.
Bir tane var.
Hazır oraya girmişken orayı da ayıralım. Çünkü bu haftalarda artık yüzlerce kere söylene söyle, şimdi onu da ayırırım. Tamam. Madrigal, ne zamandır sendeyim. Gitar cover Zeynep Nalbant. Hadi dinleyelim. Saçlar harika.
Sağım solum çıkmaz sokak, baharlar çok uzak.
Ya çok ilginç işte. Şimdi mesela bak sevgili Zeynep, değil mi? Zeynep Nalbant. Zeynep girişine bak. Oo, ben sandım ki bizi yani bayağı sert, kızgın ama bir anda nereden geldi bu? <laughs> Bu sertlik neden? Bu gülümseme neden? Mesela bu ilginç bir çelişki, tezatlık. Bazen şarkı, bak mesela öyle karanlık bakıyorsun ki yani her an bir filmden fırlayacak gibisin şu anda. Bir süper kahraman gibi. Ama sonra bir anda merhabalar şeklinde. <laughs> Değil mi? Bu bir tezatlık. Şarkı söylerken tezatlık. Ya başta o kadar kızgın olma ya da bu kadar gülme. Çok bariz gülümseyerek şarkı söyleyen birisin.
Sağım solum
Ha, da, da. Bu şarkıcılıkta çok olan bir şey. Orta tonların yukarısı biraz E, A, dişlerde parlayarak söyleme.
çıkmaz sokak,
Çıkmaz sokak, görüyorsun değil mi? Dişlerinde tınlıyor.
baharlar çok uzak bana.
Ne gülümseyerek söylüyorsun hala. Şimdi arada bir bozulsan mesela çok ilginç olur.
Ne çok haklıydım, dün de saklıydım, yarınlarım yalan. Sordum seni hep yağmura, yıldızlara, aya.
Şimdi bazı şarkı söyleyen kişi böyle gitarı yer. Gitarın öyle gitarla iç içedir ki yani sanki onun bir organı olmuştur o gitar. Sen de öyle değil. Gitar senin üzerinde bir aksesuar gibi duruyor. Bak gitarı sevmiyorsun veya çalmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Bununla ilgili bir şey söylemiyorum. Sen gitarı kendinden uzak tutuyorsun. Yani gitarı çıkar, sen öyle söylersin gibi. Yani öf, şu gitarı ben çalmasam biri çalsa da ben söylesem havasındasın. O anlamda söylüyorum. Ama bu iyi olmamış. Ne anlamda? Şimdi öyle olunca da gitar senden çok uzak bir diyarda gibi. Ya eğer gitarınla söylüyorsan gitarınla söyle ya. Ya onunla yaşa yani. Senden uzak, arada onunla takıl. Hani anladın mı yani o enstrümanınla bütünleştiğini görelim senin.
Gezdim tozdum belki uyarsın diye.
Şunu asla unutma Zeynep'ciğim. Şarkı izleyen kişi aslında bir duyguyu takip ediyor. Yani senin sesin evet, detone mi? Hayır. Dinliyor muyuz? Evet. Güzel mi? Evet. Ama bizi etkileyecek olan şey bunlar değil. Bizi etkileyecek olan senin girdiğin ruh hali. Başta birinci ruh halinde bir karmaşa yarattın bizde. Kızıyor mu, mutlu mu? İkincisi de gitarı çalarken o bütünlüğünü görmediğimiz için ya gitarı kenara koysan hani yani sen solist karakterinde söylemek istiyorsun hep. Tek ben, ben. Ama şarkı öyle söylenmiyor. Bak şarkı öyle söylenmiyor. İnsanlar bütünü görmek istiyor. Ya acı çeken bir kız görmek istiyorlar ya gerçekten mutluluğu yaşatan bir kız istiyorlar. Yani senin bu bütünlüğünü seviyorlar. Tamam, uzatmıyorum. Bu bütün değil şu an yaptığın şey.
Durgun dalgalara ceza gibi hissedildi ruh halim.
Evet, söylüyor musun? Söylüyorsun. Dinliyor muyuz? Dinliyoruz. Bakalım başka neler yapıyorsun. Gitarla olan mücadele. Ayda! Yani sen, bu sen misin? Gerçekten. Ay, lütfen yayına gel. İşi gücü bırak. Zeynep çabuk. Zeynep kanununu ayarla.
Ya hemen.
Çabuk şu kanununu ayarla. Ya abi herkes chatte şok. <laughs> Ha Zeynep gel. Discord'a gel. Discord'a. Discord kanalımıza gel. Emre Yücelen Team Zone Discord linkini yazın.
Bir dakika.
Zeynep Nalbant kameranı aç. Evet Zeynep.
Evet, açtım. Hocam nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim Zeynep. Vallaha seni izledim, şaşkına döndüm ve seninle tanışmak istedim. Bir insan bir iki parça arasında bu kadar mı farklı ruh karakterinde şarkı söyler? Mahur saz semaisini kanunla çalan, bir yandan da kalkıp böyle hard rock bir şarkıya girecekmiş gibi davranan.
Evet.
Zeynep nedir bu durum? Bir anlatsana kendini.
Ben size şöyle kendimi anlatayım. Ben aslında müzikle uğraşmıyorum. Ben bir tıp fakültesi öğrencisiyim.
Ha! <laughs> Güzel.
5. sınıftayım şu anda.
Hı-hı.
Ve hani küçüklüğümden beri müzik benim için çok büyük bir tutku.
Evet.
Yani bu şekilde.
Ya tutku tutku da şimdi internette paylaşmaya başlamışsın yaptığın çalışmaları. Neden o parçanın başında o kadar karanlık bakıp sonra bir anda böyle gülümsüyorsun?
Evet.
Bunu açıklar mısın bize Zeynep? <laughs>
Ya hocam ya bilmiyorum ki ben aslında ya içimden geldiği gibi yapmaya çalışıyorum. Hani tabii ki eğitimim yok.
Hı
Hani arkadaşlarla kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz falan.
hı.
O sırada hani güzel göründüğünü düşünmüşümdür. Ondan öyle yapmışımdır. Bilmiyorum yani. Hani kasıtlı değil.
Tamam, yo, harikasın. Yani eminim zaten öyle. Ben sadece böyle dış bir görüntü bakan bir kişi olarak sadece fikirlerimi söyledim. Yoksa sen de bunu o sırada o şekilde gelmiş ve akışında o şekilde davranmışsın, söylemişsin.
Hı
Ama dışarıdan bakan bir ayna görevi görmeye çalışıyorum. O kanunun yanında mı?
hı.
Nerede o kanun?
Kanun yanımda hocam. Hemen ayarladım.
Şimdi bize <laughs> döktür.
<laughs>
Saz semaileri döktür. Pazar günü içimizi aç bizim. Hadi.
Bir dakika hocam. Şimdi şöyle dil yarası.
Koy. Tamam. Hadi bakalım.
Dil yarasını bir deneyeyim ama bayağıdır çalmadım. Ah çalamıyorum ya hocam, çok heyecanlandım.
Devam, devam, devam. Durma, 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 durma. En acı yara.
Ay, bu kadar çalabilirim. Çok özür dilerim. O kadar ellerim titriyor ki çalamıyorum.
Bravo!
Arpej falan asla atamıyorum.
Zeynep her ne olursa olsun çok güzel.
Kusura bakmayın gerçekten.
Ne kadar süredir çalıyorsun kanunu?
Vallahi 8 ay oldu.
Gerçekten sen 8 ayda mı bunu çaldın?
Evet, 8 aydır çalıyorum. Yani çok kıymetli bir hocam var, Taceddin Şahin.
Bravo sana.
Buradan da ona çok selamlarımı yollayayım.
Müthiş.
Ya çok güzel çalışıyoruz birlikte.
Taceddin hocam.
Evet.
Nerede yaşıyorsun Zeynep?
Şöyle hocam, ben normalde İstanbul'da Eyüp'te yaşıyorum ailemin yanında. Fakat Malatya'da okuyorum dediğim gibi.
Tamam.
Git gel oluyor. Online derslere devam ediyoruz hocamızla. Gelince de yüz yüze yapıyoruz.
Süper.
Kanunu taşıyorum uçakta.
Harika. Taceddin hocama da sevgi selamlar. Şahane bir şey yapmışsınız. Sana büyük sevgiler. 8 ayda bu enstrümanı bu hale getirmek kolay iş değil. Bütün gençlere, izleyen herkese tavsiye işte. Bakın kanunu almış tıkır tıkır çalıyor kendince. Fakat <laughs> evet ama kafa karışık.
<laughs>
Yani Zeynep kafa karışık. Yani bir rock kökenli bir kanuncuyla karşı karşıyayız. Seni takip edeceğiz Zeynep. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sevgi selamlar.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi pazarlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay. Peki.